Meridyen terapinin tek bir seansı sanki 10 klasik masaj yapmışsın gibi vücutta bir etki sağlar. Bu yüzden ilk seanstan çıkan danışanlarımızın hafif bir baş dönmesi olabiliyor. Sonra kanı temizler, toksinleri atar, kasları ve kemikleri güçlendirir. 6 kilometre yol koşmuşsun gibi vücutta bir efor sarf eder. Ve en son terapiden sonra sırtınıza sürdüğümüz o balzam sayesinde sırttaki, vücuttaki toksinleri atar. Sonra uykuya çok ciddi kalite katar. Tek bir seansta bile bunu anlayabilirsiniz. Dermatolojik olarak onarım sağlar ve en güzeli de metabolizmayı dengeler. Zayıf olanlar kilo alabilir. Eğer metabolizması zayıf ve yavaşsa eğer metabolizmayı hızlandırdığı için kilo vermeyi çok hızlandırır. Çok hızlı bir şekilde, gözle görülür bir şekilde 5 günde, 3 günde fark edilecek bir kilo kaybı olur.